Büyük ve küçük kan dolaşımı sırasında bir organdan geçen kandaki bir maddenin değişimi grafikte verilmiştir. Bu maddenin değişimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru olamaz diyor. Atar damarda bakın sabit olan bu madde kılcal damarda hmm, kılcal damarda miktarı artıyor. Arkasından toplar damarda tekrar sabit kalıyor damar çeşitlerine göre. Hangisi doğru olmaz diyor. Pankreas kılcallarında insülin miktarı dördü doğru, bir tanesi yanlış olanı bulacağız. Pankreas kılcallarında pankreas, evet, doğru değil mi bu? Böbrek kılcallarında eritropoietin miktarı, bu da doğru. Kemik kılcallarında alyuvar sayısı, kemikte alyuvar üretilir. Kemik kılcallarında da tabii ki var. Yani hangisi kanda bulunmaz demeye getiriyor. Ee, karaciğer kılcallarında safra sıvı, sıvısı miktarı. Safra karaciğerde üretilir ama karaciğer kılcallarında olmaz. İnce bağırsak kılcallarında mineral miktarı. Çünkü mineraller gelemediği için bu da doğru. Ee, üretilen safra kanla taşınmaz. Özel kanal var.